Biraz suya, biraz suya,
<laughs> Merhaba çocuklar.
suya.
Göktuğ'la biz bugün oyuncaklarımızı ayıklamaya karar verdik. Oyuncak kutularımızın içinde hangi oyuncaklar var bakacağız.
Evet.
Evet, Göktuğ sırayla kutuyu boşaltacak. Ayıklayacağız kırıklarını. Tamir edebileceğimiz varsa tamir edeceklerimizi ayıracağız. Sağlamlarını da geri kutulara koyacağız. Birinci kutudan başlayalım. Hadi bakalım Göktuğ, boşalt. Boşalt oğlum. Evet, kutuyu geri kenara koy. Sağlamlarını geri içine dolduracağız çünkü. Hadi bakalım. Düz koy.
Aşağı bakıyordu, aşağı bakıyordu.
Güzel. Oo, içinden neler çıktı bakalım.
Aşağı bakıyordu.
Sağlamlarını ayıralım.
Bakıyordu.
Evet, Alparslan da geldi. Şimdi Göktuğ bak.
Dedi.
Göktuğ, bu polis araban kırık. Ee,
Bak dedi.
evet, o sağlam. Onu kaldırabilirsin. Hadi. Onu kutuya koyabilirsin. Çocuklar, bu arada beraber yaptığımız oyuncak kutumuz. Bakın, Göktuğ'la birlikte yaptık biz bunu. Karton kutusundan böyle kendimize oyuncak kutusu yaptık. Evet. Çöp kamyonun bu sağlam. Bunu al.
Bu da adam.
Bakayım.
Bu da adam.
Evet, o da sağlam. Ee, Göktuğ'cum bu kırık. Bunu atalım. Kırıkları ayıralım kenara. Tamir edebileceklerimizi e, şuraya koyalım. Bunlar tamir edilecek olan arabalar. Ama bu tamir edilmez. Bunun şeyleri, sirenleri kırık.
Bu bu kadar çocuğa, bu kadar, bu kadar, kadar, bu kadar.
Hangisi? Evet. Bunun şeyi tamir edilecek. Bunları ayırıyoruz.
Bir nane nane bu da nane nane bu da.
Ee, şunu kaldır, şunu da koyabilirsin. Evet, sağlamları seçiyoruz. Kutumuza koyuyoruz. Bunu da koy. Ee, sonra burada bir tane itfaiye arabamız var.
Sonra koydu bu, bu kadar.
Bu Gök Alparslan'ın çıngırağı. Bu buraya karışmış. Ee, robotun sağlam. Bu kırık. Bunu atalım. Tekeri kırılmış. Atalım mı? Ver. Atmayalım mı? Onu çok mu seviyorsun? İyi hadi tamam, hadi koy. Tamam ama bir tekeri kırık, haberin olsun. Sonra burada Hot Wheels'larımız var. Hot Wheels'ları kaldı.
Tu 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 tu. Ah, bir baba. İki, üç.
Evet, Hot Wheels'larını doldur. Hot Wheels'ların sağlam.
Hadi.
Evet.
Sağlam.
Bu da sağlam. Bunu da koy.
Bu sağlam.
Evet, hepsi sağlam onların. Galiba bu kutuda kırık oyuncak yok Göktuğ. Bunda ne var?
Bu
Bu Alparslan'ın şeyi.
bu benim.
O. <laughs> Bu da böyle bir kedi.
Bu sana.
Sürpriz yumurtadan çıkmıştı değil mi Göktuğ bu? Onu kaldıralım, bebeğin ağzına kaçar.
Bu biz. Ay bu da bu bu da.
Evet. Ne buldun? Alparslan ne buldu? Bakın inek buldu. Bu inek çok güzel çocuklar. Dur şimdi kuralım ineğimizi.
Bakın gidiyor bakın. <laughs> Gidiyor tık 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 tık.
Anne ben de
Mü mü gidiyor. Hadi oğlum bunları koy. Bunlar sağlammış hadi. Bunlar Hot Wheels oyuncaklarınmış.
Haftayım anne. Haftayım.
Bu da kırık. Bunu da ayırıyorum Göktuğ. Bu da kırık. Evet, kırıkları ayırıyoruz.
Anne, anne ben sesini
Alparslan'ın oyuncaklarını da buraya ayırıyoruz. Başka ne var burada? Evet, bu kamyonumuz da parçası kırık değil de kasası çıkmış böyle. Kamyonun kasası çıkmış. Bunu bu tarafa koyalım. Bu da çekicinin kasası. Bu da kırılmış burası. Babam burayı tamir etsin telle. Sonra hamburgerimizin parçaları. Bunlar hamburgerimizin parçaları. Evet çocuklar, bu sepetten fazla kırık oyuncak çıkmadı. Sadece şu kırık ve bu kırık. Bunlar tamir edilemez. Bunun da burası kırık. Şimdi diğer sepetlere geçelim Göktuğ. Evet, ikinci oyuncak kutumuza sıra geldi. Hayır oğlum, buraya boşaltacağız. Bakalım içinde neler varmış. Evet, bunu bayağıdır boşaltmıyoruz. İçinde çok fazla eşya var çocuklar. Oo! Neler var neler. Bundan bayağı çöp çıkar. Göktuğ'un bebek. Göktuğ'un bebeklik oyuncakları. Sonra şu küpleri. O ne? Bakayım, göster bize. Evet, o suyun şeyini ölçen. Bunlar.
Evet, buldum anne.
Evet, bebek oyuncaklarını ayıralım.
Evet, anne, evet, buldum.
Evet, o da küçük küpün Göktuğ.
Top, top.
Evet, bu da bebek, Göktuğ'un bebeklik oyuncağıydı. Kardeşi oynayacak şimdi.
Anne ben buldum. Hey. Üç.
Bakalım, bir tane çöp kovası var. Bunlar sağlam. Göktuğ, dinozorun. Dinozorun da sağlam. Çıngırak.
Hayır, hayır.
<laughs> Bebek oyuncaklarını ayıralım önce.
Hayır buldum.
Göktuğ, bunu atıyoruz. Bu kırık.
Hayır buldum.
Evet. Bir tane çöp poşeti getirelim.
Hayır.
Bekle.
Tutuş, tutuş.
Evet. Evet çocuklar. Ayıklamaya başladık. Bir tane bu arabası kırık.
Anne.
O ne? O küreğin. Onları kenara, onları kutuna geri koy.
Bu,
Bak, sağlamları kutuna geri koy hadi. Göktuğ, sağlam oyuncaklarını kutuya geri koyuyoruz. Kırıkları. Bak bu kırık. Ee, bu, bu işe yaramıyor. Bu bozuk. Bunu da atıyorum.
bu da ya.
Ama çalışmıyor.
Bu da, bu da acaba?
Evet. Şimşek McQueen.
Bu da.
Bu böyle. Bunu da atalım. Sonra bu kamyonunun şeyiydi. Bunları kullanmıyorsun artık.
Hayır, hayır, bizim.
Atmayalım mı ama kırık, ne yapacaksın onu? Tamam, tamir ederiz. Evet, seçiyoruz bir sürü.
Aa!
Onları koy. Sağlamları koy şeye. Sağlam, bu da sağlam, evet. Bunu da koyalım şeyine, oyuncak kutusuna.
Anne, bak.
Bu kırık.
Anne, anne bak.
Ne onlar? Onlar yapboz. Evet, Legoların parçaları. Bu kukuli. Kukulinin parçalarını bulalım hadi.
Kıyamadı.
Bu Alparslan için bir oyuncak. Al bakalım Alparslan.
Aa!
Bu da kırık. Bunu da atıyoruz. O ne? Fener mi? Tamam, o da kalsın.
Ay anne be. Bir ayana.
Şunun burada ne işi var? Takı kutusu.
Anne bak. Anne bak.
Evet.
Bakıyor.
Bunu tamir edebiliriz. Bunun kepçesi çıkmış. Tamir edeceklerimizin arasına geçsin o da. Bir popit çıktı çocuklar.
Anne bu, anne bu, anne bu.
Bu da, bu da sağlam.
Aa! Tut.
Bunu pil taktık mı çalışıyor. Çok güzel müzik çalıyor.
Anne. Ben ne yapıyorum ben?
Bu da aa, Göktuğ'un dişliydi. Bu kırılmış. Bunun parçası nerede? Bunu takabiliriz. Tamir edelim.
Hmm, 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 hmm.
Tamir edileceklerin kenarına. <laughs> Bebekken yapıyordun, şimdi değil. Evet. Bayağı oyuncak var ya burada. Bir dinozor. Göktuğ, benim verdiklerimi sen kutuya at.
Bir baksana anne.
Göktuğ'cum, bunu da şurada arabaların içine atalım.
Ne, ne. Bu tatlı parça.
Evet, bu kırılmış bunlar.
Anne bu tatlı parça.
Bakalım traktörüne. Oo, bayağı bir şey varmış burada. Burada işimiz uzun. Bu kırılmış. Bundan bir şey olmaz.
Güzel parça buldum.
Evet, onu da koyalım.
Aa, buldum.
Aa, bak şu çok güzeldi Göktuğ. Bunun ya parçaları nerede? Bak böyle bu şekilde.
Aa, anne.
Bunu bu şekilde birleştiriyorsun. Bebekken oynuyorsun.
Anne.
O ne? Deniz anası.
Aa, ma. Çet. Koyu anne bu koyu. Anne, anne bu cookie.
Aa, ağaç çıktı bir tane. Evet, bu kukulinin parçası oğlum.
Pası pası. Papasana.
Evet. Bu da kırık teker.
Papasana.
Bu Alparslan için top yine çıktı bebek. Bak bu da kırık. Bu bir salyangozdu, kırılmış. Bayağı bir...
Aa!
O ne? Göktuğ şu da kırık. Bunu baban tamir edebilir mi?
Anne.
Eder. Şurasını açarsa tekeri içine düşmüş.
Anne bak.
Bu da tamir edileceklerin kenarına.
Evet.
O çilek, evet.
Hayır bu. Bana.
Buradaki bütün kır atılacakları seçiyoruz. Hadi hızlı hızlı seçelim.
Evet çocuklar, son kutumuzu da çıkaralım. Oynamadıklarımızı daha önceden de ayırmıştık. Böyle üç kutu kalmıştı. Bir daha ayıklayacağız. Oo, burada zaten bu kutuda pek oynadıklarımız yoktu. Tamir çantamız. Bunu da bunu koyalım. Uçak. Uçağımız artık çöp olmuş. Bunun tamir edilecek yanı yok.
Bu aba.
Ona bakayım. Bu da kırık oğlum. Bunu da atalım.
Babaanne. Bu kurum bu.
Bu senin basket şeyin.
Anne bu kurum.
O senin çantan. Bu oyuncak değil. Bu da basket potasının parçaları. Takalım mı basket potanı?
Evet. Çocuk oynuyor.
Evet. Böyle kocaman oluyor çocuklar Göktuğ'un basket potası. Bakın.
Ay kalk. Tut benim.
Evet, kocaman oldu.
Ay tut.
Tamam. Önce kutunu toplayalım.
Ay tut.
Evet, kollukların Göktuğ. Bunlar da mı buradaymış ya? Ben bunları arıyordum. Getirip buraya mı koydun? Denize girerken takıyordun ama bu sene sana olmaz. Kardeşine takarız artık. Evet Göktuğ burada müsvedde kağıtlardan gemi yapıyorduk, uçak yapıyorduk müsvedde kağıtlardan. Bunları da kaldıralım. Başka ne var?
Monica.
Böyle bir çıngırağımız var.
Monica.
Evet.
Beni kaçıyorsun.
Evet, o da çöp oğlum.
Monica. Monomuz, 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 monomuz güzel.
Bunlar da çöp. Bir sürü çöp var.
Anne, anne bak.
Evet.
Bu.
Bu tamir çantamızın parçası.
Oo.
Başka?
Anne.
Bunu kırmışsın.
O.
Bunu da atalım tamir çantan.
Aa, anne.
Bunlar neymiş? Bu, bu böyle yer matkabı. Bunların hepsini atalım. Kürek. Tamir parçamızın şeyi. Evet, Alparslan mandalları çok sevdiği için buraya kadar getirmiş. Maalesef uçağımızı çok seviyorduk ama oynayamadık. Acaba baban tamir edebilir mi Göktuğ? Bir yine bir bakalım ama ben tamir etmeye çalıştım, tamir olmadı. Şimdi bunları da kaldırıyoruz. Evet, bu kutumuzda fazla bir şey kalmadı. Yaşasın. Hepsinden kurtulduk. Sonra çocuklar burada da e, şu kamyonumuz kırık. Bunu da atacağız Göktuğ. Göktuğ'un şöyle bir arabası var. Bu da kırık. Bu kamyonumuzu kırdık maalesef. Kırık oyuncaklarımızdan bugün kurtuluyoruz. Bakın bir sürü çöp çıktı. E, bunlar da tamir edeceğimiz oyuncaklar. Bunları da tamir edeceğiz.
Baban gelince söyleyelim. Bunları tamir etsin. Bir tane de jipim vardı Göktuğ. O nerede?
Evet.
Evet, onun artık bebe oynamıyor. Bebe büyüdüğü için Alparslan'ı diyor bebe diye. Artık Alparslan büyüdü, oynamıyor. Evet arkadaşlar.
Anne bak.
Bugün onu tamir edeceğiz. Hayır, onu tamir edeceğiz. Bugün oyuncaklarımızı ayıkladık. Kırıkları, e, tamir edilecekleri ve çöpe atılacakları ayıkladık. Fazlalıklardan kurtulduk. Oynamadıklarımızın da zaten daha önceden oynamadıklarımızı kaldırmıştık. Göktuğ sonra bir daha oynasın diye. Aslında şu kamyonumuz da kırık ama Göktuğ onu çok seviyor. Bebeklikte almıştık. O yüzden atmak istemiyor, değil mi Göktuğ? Evet. Hoşça kalın çocuklar. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Bye bye.